Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben mükemmelim. Ay, neredeyim? Şu an eve gidiyorum. Seyit Ali abinin yanındaydım. Koyunları geçirdik. O koyun gütmeye gitti. Ben de eve doğru gidiyorum. Evde biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Sonra sizin için bugün bir şöyle güzel bir bahar geliyor. Hani yaz gelmeden çıkışa böyle güzel bir sağlıklı bir çorba tarifi vereyim ben size. Böyle nasıl desem hastalıklardan korunmanız için size böyle bol şifalı güzel bir çorba tarifi vereceğim arkadaşlar. Ama şöyle ufak da bir etrafı göstermek istedim. Şöyle kameramı döndüreyim. Dağlarda karlar erimek üzere. Pek fazla bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, ocaklığın burayı biraz toparladım. Kar mar vardı, biraz batıktı buralar. Ufak şöyle bir toparladım. Hemen buraya ateşimi yapayım. Kara tencereye yavaşça çorbamızın malzemesini koyalım. Güzelce o haşlana dursun. Ben hemen şimdi bir ateşi yakayım.
Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık ocaklığımıza. Bunu evde de yapabilirdim ama ben ateşte pişen yemekleri çok seviyorum. Ve bugün de zamanım biraz kısıtlıydı. Hani doğaya bir yere gidemedim. Ve o yüzden dedim evimin balkonunda yapayım. Öncelikle yarım tavuk tavuğumuzu koyduk. Haşlansın güzelce. Arkadaşlar yapacağım çorbanın ismi çoğu yerde farklıdır. Kimisi normal terbiyeli tavuk çorbası der. Kimisi yalancı, yalancı işkembe çorbası der. Ama ben yalancı işkembe çorbası diyorum. Ve terbiyeli tavuk daha güzel olacak şimdi. Bunun şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben askerliğimi Şırnak Uludere Kuzey Irak sınır hudut bölgesinde yaptım. Ve çok soğuk bir yerde. Eksi otuz, eksi kırk dereceleri gördük. Allah orada olan şu anki bütün kardeşlerimize hepsine yardım etsin. Orada çok yapıyordum askeriyedeyken. Hani orada da aşçıydım. Hep böyle sürekli köfte, köfte yapardım. Yanına bu şekilde terbiyeli tavuk çorbası yapardım. Kimse doğru düzgün hastalanmazdı. Hastalıklara hani birebir bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Çok lezzetli de oluyor. Tam tarifini de sizlere de vereceğim. Öncelikle dediğim gibi tavuğumuzu haşlayalım. Tavuk suyumuz olsun. Ondan sonra sosunu, terbiyesini hepsini güzelce anlatacağım. Şöyle bir etrafı göstereyim. Evimin balkonundan böyle mahallemiz bu şekilde göz, gözüküyor. Şuradaki e, bidonlar ve leğen var. Buzdolabı var bir tane. Bunlara annemle şey ekeceğiz. Biber ekeceğiz. O biberlerden de acı biber ekip falan pul biberimizi kendimiz yapıyoruz. Çok lezzetli, güzel oluyor. Herkese de tavsiye ederim. Evinin bahçesinde yetiştirebilen varsa veya balkonunda yetiştirsin herkes. Tavuğumuz da burada haşlansın güzelce ne. Evet arkadaşlar, şimdi size işin bir püf noktası daha var. Onu söyleyeceğim. Şimdi bir kaseye bir su bardağı yoğurt döküyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un ve ardından bir tane limon. Şimdi bu üçünü arkadaşlar güzelce karıştırmamız gerekiyor iyicene. Bu terbiyesi için. Şöyle güzelce limon çekirdeklerini ayırayım. Ha. Hmm. Güzelce bunu sıktıktan sonra arkadaşlar iyicene karıştırıyorsunuz. Ve e, bir tane de yumurta sarısı. Bu kadar söylediğim miktarların içine aşağı yukarı bir tane de yumurta sarısını güzelce böyle karıştırıp çırpıp, tavuğumuz haşlanıyor bir yandan dışarıda. Ona da tekrardan un da kavuracağız.
Güzelce karıştıralım. Oh. Arkadaşlar bu terbiyesi için gereken malzeme. Dilerseniz e, bu terbiyenin içine sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ve aslında sarımsak da eklenmesi gerekiyor. Yalancı işkembe çorbası olması için. Ama annem sarımsaktan nefret ettiği için hani yiyemiyor. O yüzden ben normal sade sarımsaksız yapacağım. Sade normal terbiyeli tavuk tarzında yapacağım. Ama siz evde dediğim gibi e, aşağı yukarı bu miktarlarda e, üç dört diş sade sarımsağı rendeleyip veya güzel ince ince doğrayıp bu sosun içine karıştırabilirsiniz. Kavururken de atabilirsiniz ama e, kavururken attığınız zaman sarımsak ölür. Un kavururken de ekleyebiliriz. Onu da anlatırım un kavururken. Ama o zaman ölür. O yüzden böyle daha sağlıklı. Bunu güzelce. Sosumuz hazır. Şimdi gidelim unumuzu kavuralım. Çorbamızı yapalım artık. Ben de acıktım. Kahvaltı falan yaptım ama şöyle güzel şimdi bir çorba içilir. Hmm. Evet arkadaşlar, tavuğumuz haşlandı. Ortalama yarım saat falan haşladım ben. Hani ateşim biraz şeydi, ona göreydi. Düdüklü tencerede bunun saati şöyle söyleyeyim size on dakika on beş dakika ideal olan tavuk için. Şöyle bakalım. Oo. Maşallah. Şimdi bunu çıkartıp güzelce bir çiftlikleyeyim şurada. Sonra sosunu da yapalım birlikte. Sonra oturup afiyetle bir yiyelim arkadaşlar. Şey diyeceğim bir de. E, suyunu fazla yaptım bilerek. Boşa götürmeyeceğim. Onu da bir dahaki videom için çok güzel, sağlıklı bir tarif hazırlayacağım. Diyet yapanlar için, özellikle benim gibi insanlar için, ihtiyacı olanlar için. Onun için onu da orada kullanacağım. Şimdi hemen tavuğumuzu çıkartalım. Soğusun biraz, sonra da tiftikleyelim. Evet arkadaşlar, tavuğumuz haşlandı güzelce. Şimdi suyunu ayırdım. Güzelce bir çiftleyeyim. Sonrasında ununu kavuralım. Tavuk suyumuzu dökelim. Terbiyemizi yapalım. Bu arada arkadaşlar, anacığım versene. Heh. Sirke de terbiye için, terbiye için hazırladığımız sosun içerisine şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sirkeyi döküyoruz. Sosumuzu tekrardan karıştırıyoruz.
Normalde e, tavuğu attıktan sonra da sosu dökebilirsiniz ama ben topaklanmaması için, herhangi bir topaklanma olmaması için direkt önce suyunu, sosunu, terbiyesini yapacağım. Ondan sonra tiftiklediğimiz tavuğu atacağım. Tavuğumuz güzelce haşlandı. Şöyle güzelce parçalayalım. Çok fazla küçük yapmayacağım ben. Çünkü ben çorba içerken böyle tavuğun veya paçada, işkembede böyle etin ağzıma gelmesini isterim. Hani o yüzden çok küçük olduğum benim hoşuma gitmiyor. Dilerseniz evde bunu hani iyicene inceltebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Baharat olarak da hani pek fazla bir şey kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Baharat olarak sadece pul biber, tuz, çok az da dilerseniz hani nane veya kekik, o sizin damak zevkinize göre değişir. Hani siz nasıl severseniz onu o şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi terbiye için unumuzu, sirkemizi, yumurtamızı, yoğurdumuzu dediğim ölçülerde kullanın. Çünkü aksi halde fazla bir tadı olmaz. Bunun içine dediğim gibi sarımsak girdiği zaman hani asıl o zaman efsane oluyor. Tabii dediğim gibi annem sarımsak sevmediği için ben sarımsak atmayacağım içine. Sarımsaksız yapacağım. Hemen şöyle. Oo, sıcakmış da biraz. Tiftik diyelim. Bu arada arkadaşlar aşçılıkla ilgili sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olurum. Özellikle gastronomi okuyan arkadaşlarımızdan izleyenler varsa çok personel yetiştirdim. Hani çok öğrencim vardı gastronomi okuyan. Şu an hepsinden Allah razı olsun. Arayıp zaten tebrik ediyorlar. Çoğu asker arkadaşlarım olsun, görenler olsun. Sizlerin de eğer merak ettiği şeyler varsa sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı dökelim. Oh. Yağımız biraz ısınsın. Unumuzu dökeceğiz. Arkadaşlar ortalama ben iki yemek kaşığı, iki iki buçuk yemek kaşığı un kullanacağım. Zaten e, terbiye sosumuzda da un olduğu için o kadar fazla gerekmiyor. Ha, tabii ki e, damak zevkinize göre çok un da kullanabilirsiniz. Biraz daha iyi bağlanır. O yapacağınız çok çorbanın miktarına göre diyelim.
Böyle güzelce karıştıralım. Anam. Vallahi arkadaşlar akşam yemeğimin bir kısmı hazır diyebiliriz. Çorba hazır. Oh. Bunu fazla kavurmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü çorbanın rengi değişir fazla kavurursak. Bir de ben ateşte yaptığım için zaten ısı ayarı yapamıyorum. Şu an şöyle benim için bu köpürdüğümüz şu kıvam yeter. Oh. Şu kadar tavuk suyu arkadaşlar benim için yeterli. Şöyle. Arkadaşlar bu bir dakika kadar kaynayacak. Kaynadıktan sonra sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu döktükten sonra bir dakika daha kaynatıp sonra afiyetle yemeğe hazır. Tuzunu baharatını atacağız. Hemen kaynasın. Evet arkadaşlar, hafif kaynamaya başladı. Şimdi sosumuzu dökelim. Oh. Şöyle bir karıştıralım. Benim istediğim kıvamda oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Limon sulu, sirkeli böyle mükemmel bir sos oldu arkadaşlar. Ve şimdi sırada tavukçuklarımız. Kesiklediğimiz tavukları hı, döktük. Arkadaşlar bunu mutlaka evde yaza girmeden için. Size tavsiyemdir, yapın. Güzelce ne çoluğunuza çocuğunuza içirin. Çorba mükemmel. Şimdi tuz atalım biraz. Şu kadar. Bir, iki buçuk, şöyle üç çay kaşığı kadar. Çünkü ben tavuk suyuna tuz kullanmadım arkadaşlar. Şöyle biraz da böyle biber atayım. Çok az. Çünkü bu, bu dediğim arkadaşlar kendimizin yaptığı biber çok acı bir biber. Fazla kullanamıyorum o yüzden. Şu kadar bile yetiyor. Arkadaşlar çorbamız tamam. Şimdi bu iki dakika falan kaynayacak. Aşağı yukarı ortalama üç dakika kaynasın. Sonra oturup afiyetle yiyelim birlikte.
Kuşlar ötüyor. Çayın sesi geliyor. Maşallah. Bizim bahçenin altından dere akıp gidiyor arkadaşlar. Bazen Cenab-ı Allah'ım öyle bir rahmet veriyor ki ben hatırlıyorum şu karşıdaki bahçeler önleri hep su olurdu böyle. Çay öyle bir coşardı ki maşallah. Su dolu olurdu böyle. Ha, bizim çalışıyor tavukçuklarımız. Burada güzelce ne? Ha, yiyin bakalım. Şöyle köyümüz, mahallemiz. Sanırsam Seyit Ali abinin koyunları arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğim mi kameradan? Şurada bir koyun var arkadaşlar. Onlar yüksek ihtimalle Seyit Ali abinin koyunlar. Çünkü o da bu taraflara götüreceğini söylemişti. Belki Hasan abinin de olabilir. Tam bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar. Allah bismillah. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geldik. Benim için yani. Herkes hakkını helal etsin. Oh. Böyle bir tas çorbamı içeyim. Çok az bir şey pul biber atacağım. Acılı cana iyi gelir. Heh. Çok az da tuz atacağım ben. Annem fazla tuz yemiyor. Ben o yüzden fazla tuz atmıyorum. Arkadaşlar soğan vitamindir. Özellikle bu virüs denen illet başımızdayken mutlaka bol bol yufkanın arasına elinizden fırsat buldukça soğan gömüp yiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Tadını anlatamam arkadaşlar ya. Gerçekten. Dediğim gibi sizden ricam mutlaka yapın evinizde. Yanında soğan yemeyi unutmayın. Allah'ım kimseyi açlıkta açıkta bırakmasın.
Şu an dünyanın en mutlu insanı benim, Allah'a şükür ya. Allah şükür. Allah şükür ya Rabbim. Arkadaşlar umarım video ve tarif hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi tarifi mutlaka evinizde deneyin. Hani ben çok seviyorum. Bunu fırsat buldukça da yapıyorum zaten. Hani size de tavsiye ederim. Destekleriniz için, yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel tarifler, daha güzel içerikler gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.